Merhaba değerli arkadaşlar. Günlük videomuzu, haftalık videomuzu ve borsa yorumunu bitirdik. Şimdi MACD'de pozitife dönen, günlükte ve haftalıkta pozitife dönen hisseler videosunda sizinle birlikteyiz. Burada yaptığımız çalışmada çıkan hisseleri lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayın. Bunlar tamamen arkadaşlar bir tarama listesi olarak algılayın ve bu tarama listesinden çıkan hisselerde de gidip diğer teknik ve temel analizlere mutlaka bakın. Bakmadan yatırım kararı almayın arkadaşlar. Kimsenin bir şekilde vebaline girmek istemem. İyisiyle kötüsüyle ne olur ne olmaz. Borsada kaybetmek de var, kazanmak da var. Çocuğunuzun rızkı olur, başka bir yatırımınızın rızkı olur. Etkilemek istemem arkadaşlar. O yüzden diğer noktalara mutlaka bir göz gezdirin. Hisselere mutlaka bir göz gezdirin arkadaşlar. Bunu özellikle belirtmek istedim. Onun dışında videoyu beğenirseniz, yorumunuzu yaparsanız sevinirim. Ayrıca şunu da söyleyeyim, takip ederseniz kanalı sevinirim. Aboneliği aktif hale getirdim. Abonelere özel eğitim videolarına devam edeceğim arkadaşlar. Eğer öğrenmek isterseniz, izlemek isterseniz abone olabilirsiniz. Onu da belirteyim arkadaşlar ve az önce belirttiğim gibi günlük ve haftalıkta MACD'de pozitife dönen hisselere gelin hep beraber bir göz atalım. Şimdi burası günlük arkadaşlar. Hisse senedi takipçisine gidiyorum. Burayı günlüğe çekiyorum. Burada tümünü sıfırla diyorum. Şimdi listemiz tertemiz. Burada neye bakacağız? MACD'de pozitife dönen hisseler. Ortalamaları da özellikle açıyorum ki bana ikinci bir kontrol mekanizması oluştursun. Moving Average Convergence Divergence'a giriyorum. Bu bana MACD'de pozitife dönen hisseler için kontrol noktası sağlayacak. Nitekim dün itibariyle, yani Perşembe günü itibariyle borsada da MACD'de pozitifi görüyoruz. Bu güzel haber. Haftalıkta yutan boğası vardı vesaire. Güzel sinyaller var. Tek korkutucu nokta Rusya ve Ukrayna arasındaki gerginlik. Öyle söyleyelim. Şimdi MACD pozitife dönen hisselere şuradan filtreden hızlıca erişebiliriz arkadaşlar. Şuraya MACD yazıyorsunuz. Yukarı keser diyorsunuz. MACD diyorsunuz ve bizim karşımıza 15 tane günlükte hisse çıkıyor. Bakın Turkcell doğru mu? Uzunca süreden sonra MACD pozitife dönmüş. Şimdi listemizi oluşturacağız arkadaşlar. MACD diyeceğiz. Günlük diyeceğiz. Ve ilk olarak Turkcell'i listemize ekleyeceğiz.
TRKAP uzunca süreden sonra evet pozitife dönmüş, gelmiş ama ortalamalara takılmış. Güzel bir sinyal değil bu. Onu söyleyeyim. O yüzden listeye eklemeyeceğim. Ortalamaya tam takılmış. Aksa'da bakacağız. Ortalamayı kıramamış. Her ne kadar MACD pozitife dönse de sadece MACD için listeye almayacağım arkadaşlar. Tuborg. Nitekim burada da yine ortalamalara takılmış bir yapı görüyoruz. O yüzden daha doğrusu ortalamalara takılmış diyelim. Ama günlükte daha gideceği bir yol var. Yani bakalım nereler? 19-15 seviyelerine. Yine de almayacağım arkadaşlar. Çok büyük bir yol değil. Konya. Evet, ortalamaları kırmış. MACD'de de pozitife dönmüş mü arkadaşlar? Dönmüş. Epeyce bir süreden sonra. Boş fren. Ortalamaların üzerine atmış. MACD pozitife dönmüş. Gayet güzel bir sinyal vermiş diyelim. Günlükte. Konya ve B fren güzel görünüyor en azından. İşfin MACD pozitif ama ortalamaya takılmış, kıramamış. TSGYO bakın arkadaşlar 20 günlük ortalamanın üzerinde tepkisini almış. MACD de pozitife dönmüş. Yani gayet güzel duruyor. TSGYO taramadan çıktı. Cemtaş ortalamanın üzerine atmış. Güzel bir hacim yaratmış. Ondan sonracıma MACD pozitife dönmüş. Haftanın hisselerine göz kırpan hisselerden biri oldu bile. Merit geçiyorum. Ortalamaların üzerinde değilse geçiyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bakın arkadaşlar Litfa ne yapmış? Marubozu değil ama yakın. Üzerine onay almış. Yoluna devam edebilir mi? Ortalamaya takılmış ama altına inmemiş. MACD pozitife dönmüş. Güzel sinyaller vermiş. Litfa'yı da alalım. KRGYO. Bakın almıyorum. Ortalamalar riskli. Safkar almıyorum. Eminiş almıyorum. Birlik Mensucat almıyorum arkadaşlar. Yani sadece MACD pozitife döndü diye gidip bir hisseyi tarama listesine koymak bana doğru gelmiyor. En azından ortalamalarla bir de teyit ediyorum. Şimdi haftalığa geçiyorum arkadaşlar. Yapacağım tek hareket haftalıkta. Haftaya çektim. Bakın burayı haftaya çektim. Liste temizlendi. 13'e düştü. Şimdi Tüpraş haftalıkta MACD pozitife dönmüş mü? Dönmüş ama bakın mesela bir şey diyeceğim. Burada biz yutan boğa yok değil mi? Kapanışı kaç? 165,5, 165.7 yok. Beyaz asker var. Tüpraş'ta haftalıkta. Onu da notlarımıza haftalık için ekleyelim.
Tüpraş. Yani haftalıktaki hisse sayımız 14'e çıktı arkadaşlar. Güzel. Şimdi MACD pozitife döndü mü? Döndü ama güven vermedi. Şimdi geliyorum Borusan. Bakın arkadaşlar. MACD'si gel gitli. Evet. Simpaş G. Bakın çizmişiz. Grafiği çizmişiz. Kırmış arkadaşlar. Grafiği kırmış gidiyor. Yani MACD'si de pozitif. SNGYO'yu listemize ekleyebiliriz arkadaşlar. SNGYO. Döndüm Verus. MACD çok gelgitli. Inveo uzunca süreden sonra pozitife dönmüş. Ortalamaya takılmış gibi duruyor. Önünde bir 50 günlük ortalama direnci var. Burayı da kırarsa güzel hareket yapabilir. Inveo'yu alayım arkadaşlar. MACD pozitife haftalıkta. AXG'ye ortalamada. Ekser ortalamaların üzerinde. Güzel. Ekser'i de ben listeye ekledim arkadaşlar. Tur GG. Bakın arkadaşlar. Bir kere MACD'si pozitife dönmüş. Ortalamanın üzerine atmış. Önü açık olabilir mi? Olabilir. Listeme aldım. Gemaş ortalamalara takılabilir. Ütopya hakeza öyle. İstar. Yani geçiyorum. DAG HL. Bakın arkadaşlar. Ortalamaların üzerine atmış. MACD pozitife dönmüş. DAG HL. Veya girişim son olarak bunda da ortalama direnç oluşturabilir dedik. Arkadaşlar günlükte 6, haftalıkta 5 olmak üzere MACD'de de 11 hisseyi listemize ekledik, tarama listemize. MACD için de bu haftalık bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı güzel bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.